Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz çok şükür. Bugün birazcık geç uyandık sadece. Ee, onun için hemen kalkıp acilen hızlıca bir kahvaltı hazırladım. Ee, kahvaltımızı yaptık. Tabii oraları çekmedim. Hemen daha sonrasında kızımı okula hazırladım ve şu anda götürüyorum. Ee, bu aralar kızım biraz rahatsız, grip olmuş arkadaşlar. Ee, onun için biraz böyle kalın giydirdim montunu falan. Hava da zaten soğuk bildiğiniz gibi. Daha sonra e, kızımı okula bırakıyorum ve geliyorum. Evde e, beni bekleyen bir takım rutin işler var. Onları hemen hallediyorum. Evi şöyle hızlıca toparlıyorum. Makineyi, e, bulaşık makinesini sabahtan doldurmuştum zaten. Hemen geldim onu çalıştırıyorum burada. E, ve daha sonra ocağımı siliyorum. Çok kirli değil ama yine de tabii siliyorum. E, ocağımın demirlerini de makineye attım bu arada. O yüzden e, şu anda ocağımın demirleri yok. Hemen hızlıca tezgahın üzerini toparlıyorum ve siliyorum. Ve burada mutfağımın işi bitmiş oluyor. Ee, daha sonrasında makinede yıkanmayı bekleyen sofralarım vardı. Onları da sabah koymuştum ama çalıştırmamıştım. Hemen deterjanını ekliyorum ve e, çamaşır makinemi de çalıştırıyorum. Daha sonrasında da hızlıca yerlerimi süpürüyorum. Süpürdükten sonra hemen hazırlanıyorum ve markete gidiyorum arkadaşlar. E, almam gereken mutfağımda eksiklerim vardı. Onları alacağım. Hemen burada marketin yolunu tutuyorum. Evime, zincir marketler evime çok yakın arkadaşlar. İlk önce burada e, BİM markete giriyorum arkadaşlar. Burada e, aradığım birçok ürünü bulamadım. Ve e, ayrı ayrı marketten alışveriş yapmayı da sevmediğim için, hani böyle bir markete girip hepsini alıp çıkmayı daha çok sevdiğim için ve tercih ettiğim için e, daha sonra yanındaki zincir markete giriyorum. Oradan hemen alışverişimi yapıyorum. Burada evime getiriyorum. Ve hemen e, açıp böyle hızlıca aldıklarımı yerleştiriyorum. Bunlar e, şampuan, şampuan ve deterjan eksiklerim arkadaşlar. Onlar hemen e, poşetlerimi açıyorum, yerleştiriyorum. E, bunlar saç boyalarımız.
Çaylar, baharatlarım. Onları hemen yerleştirip diğer poşete geçiyor, geçiyorum. Çünkü tezgahın üzeri küçük olduğu için yerleştirerek hemen diğer poşetlere geçiyorum. Ee, makarnalar, pirinç, toz şeker vesaire. Onları da hemen yerleştiriyorum. Burada da e, kızımın abur cuburları, sütleri falan, peynir, kabartma tozu, vanilya vesaire. Bunları da hemen hızlıca yerleştirdim ve son olarak yumurta arkadaşlar. Yumurtayı da hemen hızlıca açıyorum. Ve e, yumurta koydum. Saklama kapları diyeyim artık. Yumurtalık mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Ben bunları BİM'den almıştım arkadaşlar. Çok severek kullanıyorum. Aktüel ürün olarak geliyordu bunlar. Yani her zaman bulunmuyor. Bulmuşken de iki tane alayım dedim. Ve son olarak bunları da hemen yerleştiriyorum. Daha sonra videomu yine bir kahveyle kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.